Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım ama önce bilge kartların bu hafta size mesajı nedir? Onunla ilgili bir kart seçelim. Genel açılımla ilgili 5 kart seçeceğim öncelikle. Önümüzdeki günlerle ilgili gelişmeler, bunların sebepleri ve tavsiye konuları neler, bunları görmüş olacağız. Evet. Şimdi yıkılan kule ile başlıyoruz. Şimdi kendinizi son derece emin hissettiğiniz bir konuyla ilgili bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz. Belki de yaptığınız bir şeyi yaptım diye düşünüyorsunuz ama aslında son dakikada fark ediyorsunuz ki yapmamışsınız ya da bir kişiyle hareket edeceğinizi düşünüyorsunuz, birlikte hareket edeceğinizi düşünüyorsunuz ama öyle olmadığını görüyorsunuz. Bir kişiden ya da bir şeyden ayrı olmanın fark edilmesi sebebiyle duyulan şaşkınlıktır şok seviyesindeki. Şimdi burada tabii ki siz ilk etapta ne yapacağınızı bilemez bir vaziyette olabilirsiniz ama bunun bir fırsat olduğunu bilin diyor. Telafi edilmeyecek bir durum değil bu aslında ve hatta çok daha iyi olacak. Yani burada belki de yaptım diye düşündüğünüz şeyi yapmadığınızda aklınıza çok daha iyi bir fikir gelecek ve bunun çok daha iyi sonuçlandığını görebilirsiniz burada. Sadece şaşkınlığınızı üstünüzden atıp aklınızı mantığınızı kullanarak ne yapacağınızı hemen düşünmeniz gerekiyor burada. Peki bunun sebebi nedir bakalım? Evet, aslında belki de bu yani kendinizi iyi hissettiğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Sizi neşelendiren, coşturan, size iyi gelen bir kişiyle ilgili olabilir, bir konuyla ilgili olabilir. Ya da mesela öğrendiğiniz bilgi düzeyinizde artış yaratan bir konuyla ilgili de olabilir bu. Ve hatta mesela güneş kartı karar almayla ilgili uygun bir dönemde olduğumuzu da söylüyor. Çünkü görüş alanımız gayet nettir. Olayları, detayları gayet iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde ve isabetli bir şekilde değerlendiriyoruzdur. O yüzden bu dönemde yani önemli nitelikte kararlar alacaksak gayet uygun bir zamanda olduğumuzu söylüyor. Hani belki de aldığınız bir kararla ilgili de olabilir bu duyacağınız şaşkınlık.
Evet, yani güneş kartı tabii ki hayatımızın her alanının aydınlanacağı güzel, kendimizi çok iyi hissedeceğimiz bir zamanımız olacağını, bilgi düzeyimizin artacağını, bunu da çevremizdeki insanlarla paylaşacağımızı söylüyor ayrıca. Yakın geçmiş konuları olarak da göreceğiz bu sebepleri. O yüzden o şekilde de değerlendirirseniz iyi olur. Evet, gelelim ikinci kartımıza. Evet, kupa altılısı. Şimdi kupa altılısı geçmiş günlere dalıp gideceğimizi, nostaljinin kartıdır ve kendimizi mutlu hissedeceğimizi söylüyor. Ya da eski bir arkadaşınızla karşılaşırsınız ve eski günleri yad edersiniz birlikte. Yine aynı şekilde kendinizi mutlu hissedersiniz. Onun haricinde bakın, şu ana kadar yapmak isteyip yapamadığınız bir şeyi yapmayla ilgili de şanslı bir zamanda olduğunuzu, bir engel varsa bu engelin ortadan kalkacağını da söylüyor. Ayrıca bakın, geçmişte yaşadığınız bazı problemler zaman zaman sizin önünüze geliyorsa, bunları bir türlü sonlandıramıyorsanız bunun çözümünü bu dönemde bulabileceksiniz ve artık bir daha sizi rahatsız etmeyecek bundan sonra da diyor. Bununla da ilgili şanslı bir zamandasınız ve gününüzün, anınızın tadını çıkaracağınız ve gelecek kaygısının olmayacağı yine olumlu bir zamanınızda olabilir. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, Kılıç Kraliçesi. Evet, şimdi Kılıç Kraliçesi nasıl bir insandır? Aklını, mantığını ön planda tutan, kibar, net tavırları olan, özgürlüğüne düşkün, manipüle edilemeyen, yani kendi kurallarına, prensiplerine bağlı ve çevresindeki insanlardan da bu şekilde davranmalarını bekleyen, çünkü mutlu olabilmek için böyle davranılması gerektiğini düşünen bir kişidir. Belki de buradaki konuların sebebi burada bahsettiğimiz kişi de olabilir. Ama şimdi tabii ki Kılıç Kraliçesi aynı zamanda tabii ki buradaki özellikleri yansıttığınız bir zamanınız da olabilir elbette. Bununla ilgili de olabilir. Yani siz işle ilgili konuları ifade ediyor aslında Kılıç Kraliçesi aynı zamanda. İşlerinizle ya da sorumluluklarınızla ilgili olarak yani başkalarına çok fazla bağımlılık geliştirmemeniz gerektiğini ya da onların size vermiş olduğu bilgi ya da hani her zaman olan koşulların aynı şekilde olamayabileceği ile ilgili bir sorgulama içerisinde olmalısınız diyor. Yani burada biraz hani tetikte bulunun. Yani güvenmeyin diyeceğim ama tam olarak o da değil aslında. Yani bazı sizin burada da bahsettiğim gibi mesela Çok emin hissediyorsunuzdur kendinizi. Bir şüpheniz yoktur. Aynı şekilde rutinin aynı şekilde devam edeceğini düşünüyorsunuzdur. Ama bir şey değişmiş olabilir. O yüzden kontrol edin diyor yani. Size verilmiş bir bilgi şeklinde de olabilir bu. İçinde bulunduğunuz sorumluluklarınızla, işlerinizle ilgili koşullarınız da olabilir. Burada dediğim gibi biraz kontrollü davranmakta fayda var diyor. Belki de bu konularla da ilgili olabilir burada bahsettiğim konular. Onun haricinde tabii ki karar almak konusunda bakın iki tane kart yan yana gelmiş bu konuda. Karar almak konusunda da yine uygun bir zamanda olduğunu söylüyor. Yine yakın geçmiş olarak bakacağız bunlara. Yani siz yine bulutların üzerindesiniz bakın. Ve burada siz manzarayı net bir şekilde görüyorsunuz. Değerlendirmeleriniz, tespitleriniz gayet yerindedir. Önemli nitelikte kararlar verecekseniz de bunu yapabilirsiniz. Verdiğiniz kararlar isabetli olacak diyor. Evet. Mesela burada yine belki de hani bir kişi sizden bazı isteklerde bulunabilir ya da size bazı tekliflerde bulunabilir mesela. Ama bunlara belki de yani siz istemeseniz de başka zaman evet diyebilirsiniz ama burada siz ne istiyorsanız o yönde hareket edebilirsiniz mesela. Yani buradaki kadının özelliklerini yansıttığınız bir zamanınız olabilir dedik. Yani baskıya ya da işte başkalarının isteklerine çok fazla ayak uydurmaya çalışmadığınız hani bir zamanla ilgili de olabilir. Evet, gelelim üçüncü karta. Evet, kılıç onlusu çıkmış. Şimdi burada bir şeye üzüleceğinizi görüyoruz. Evet, ama bu konuyla ilgili, üzüldüğünüz o konuyla ilgili son şey olacak artık bu da diyor aynı zamanda. Bundan sonra o konuyla ilgili olumlu gelişmeler olacak ya da en azından sizi üzecek, canınızı acıtacak bir gelişme olmayacak diyor. Şimdi aynı zamanda bakın bu üzüntünüzü yaşamanızın bir sebebi de siz olabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeylerden ötürü ya da geçmişte söylediğiniz ya da söylemediğiniz, söylemekten hani çekindiğiniz bazı şeylerden ötürü siz bu noktaya gelmiş olabilirsiniz. O yüzden burada yapılabilecek tek şey aslında sabırla bu üzüntünün geçmesini beklemek ve burada belki de kendi payımızın olduğunu kabul etmek. Çünkü böyle düşünürsek belki de sıkıntımız biraz hafifleyebilir. Peki bunun sebebi nedir acaba? Evet, işlerimiz, sorumluluklarımızla ilgili konular belki de yani size zor gelen, zahmetli gelen bir iş de olabilir ama yapılması gereken bir sürü iş vardır mesela. Bununla ilgili bir üzüntü yaşayabilirsiniz. Tabii burada Değnek onlusu sizi sıkan, geren bu sorumluluklar, işlerle ilgili olarak hani plan yapmayı öneriyor mesela. Plan yaparsanız bakış açınızda bir değişiklik yapmanız gerektiğini söylüyor burada. Plan yaparsanız işlerinizin çok daha kolay olabileceğini söylüyor aynı zamanda. Evet, gelelim dördüncü gelişmenize. Evet, tılsım üçlüsü çıkmış. Şimdi tılsım üçlüsü daha önce de yaptığınız bir şeyi bu defa ortaya çıkardığınızda oldukça beğenileceğini, takdir edileceğini söylüyor. <coughs> Şimdi belki de bu oldukça popüler ve ilgi çekici bir konu da olabilir. Ve siz burada tabii ki öğrenci olduğunuzu asla unutmayın diyor. Kendinizi geliştirmek ve ileride de yine ortaya çıkardığınız şeylerin beğenilebilmesi için, yine takdir görmesi için bu bakış açısında kalmanız gerekiyor. Yeni şeyler öğrenip kendinizi geliştirmeniz gerekiyor diyor. Ya da mesela burada tabii ki üç farklı bakış açısının bir araya gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Bir konuyu üç kişi bir araya gelirsiniz ve bunu değerlendirirsiniz. Yani bununla ilgili bir karar alırsınız mesela. Böyle bir durumda olabilir. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, sabırla beklediğiniz bir konu da olabilir. Şimdi daha önce bir girişimde bulunmuşsunuzdur mesela. Ama bunun sonucunu hemen almak istiyorsunuzdur. Bir telaş ya da bir sabırsızlık durumu yaşanmış olabilir burada. Ya da işte bir soru sormuşsunuzdur mesela, bunun cevabını alamamışsınızdır. Ya da bir davranışta bulunmuşsunuzdur. Bunun etkisi nedir karşı tarafta, bunu bilemiyorsunuzdur. Bunun cevabını bekliyorsunuz. Bunu öğrenmek istiyorsunuzdur ama hani burada diyor ki Tılsım yedilisi, sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Sadece sabırla beklemeniz gerekiyor. Bir geri dönüş olacak, evet. Ama yani bunda biraz sabırlı bir bekleyiş neticesinde olacak. Siz bunu çabuklaştırmaya çalışırsanız da yani buradan iyi sonuçlar elde edemezsiniz diyor yani. Ama sabırla beklerseniz de sizi mutlu edecek ya da başarıya götürecek sonuçlar alabilirsiniz diyor. Yani burada aslında uzun vade, sabır, emek, tecrübe, bu tür konular eğer ki ön planda tutulursa sonuçlarının güzel olacağını söylüyor. Evet, burada bahsettiğimiz konuların sebebi bunlar olabilir. Evet, gelelim 5. ve son gelişmeye. Evet, değnek beşlisi çıkmış. Şimdi değnek beşlisi birbiriyle son derece farklı kişilerin olduğu bir grup içerisinde olabileceğini söylüyor. Anlaşmazlığın, uyuşmazlığın, belki de basit düzeydeki inatlaşmaların olduğu bir konu da olabilir bu. Öyle bir durum da yaşanabilir. Şimdi tabii ki burada egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz diyor. Haklı olduğunuz bazı taraflar olabilir ama burada bunların altını çizmeyin, çok ısrarcı olmayın, çok ikna etmeye çalışmayın. Konuşmaktan çok dinlemeye odaklı olun diyor. Bu şekilde davranırsanız eğer buradan güçlenerek çıkacağınızı söylüyor. Ama eğer ki bunların tersi davranışlar sergilerseniz o zaman ortam olması gerektiğinden çok fazla gerilebilir. Ve burada tabii ki sizi üzecek bazı sonuçlar da ortaya çıkabilir. Bakalım bunun sebebi nedir? Evet, değnek kralı. Şimdi eğer ki bu bir kişiyle ilgiliyse birçok konuda anlaşamadığınız noktalar olabilir. Değnek kralı 40 yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Dürüst, içten, sosyal, lider özellikleri gösteren birçok kişiyi harekete geçirebilen bir kişidir. Yani böyle bir kişiyle ilgili olabilir. Bir kişiyle ilgili ise dediğim gibi hani birçok konuda anlaşamıyorsunuzdur mesela. Hani bu konularda çok ısrarcı olmamak, belki de çok fazla ikna etmeye odaklı olmamak gerekiyor. Kendimizi ifade etmekten çok dinlemeye odaklı, anlamaya odaklı olmak gerekiyor. Tabii onun haricinde burada olmasını istediğimiz bir şeyle ilgili olarak da bir değnek kralının özelliklerini de gösterebiliriz burada. Olmasını istediğimiz ya da yapılmasını istediğimiz bir şeyle ilgili olarak çevremizdeki insanlara bunu söyleriz ve birçok kişiyi harekete geçirebiliriz yani. Hani bu konuyla ilgili olabilir. Bir isteğinizi söylemişsinizdir ve buna herkes uymuştur. Bundan dolayı da o ortam içerisinde tavrınız dediğim gibi burada anlattığım şekilde olmalı diyebiliriz. Evet, aynı zamanda tabii ki keyifle geçirilecek bir zaman da demektir. Yani değnek kralı, yani sorumluluklar, işler bir tarafa, yine şurada da bahsettiğim gibi, kupa altılısında da bahsettiğim gibi içinde bulunduğunuz durumun keyfini çıkarırsınız. Gayet rahat, keyifli, mutlu, güzel bir vakit geçirmeyle de ilgili konuları ifade ediyor ayrıca. Evet, şimdi açılımımızın geneline baktığımızda şöyle bir öncelikle yakın geçmiş konuları şeklinde değerlendirebiliriz burayı sebepler olduğu için. Şimdi yakın geçmişinizde bakın, hani burada belki de hani burada bahsettiğim konuların sebebi ve sonucu şeklinde çıkmış burada. Şimdi tabii ki burada bahsettiğimiz kişiyle olan iletişiminiz, belki de işte Yani belki de öğrendiğiniz, öğrenme düzeyinizde artış hani yaratması sebebiyle belki de burada bahsettiğimiz kişi ya da konular ortaya çıkmış olabilir. Ya da tabii ki kendinizi iyi hissediyorsunuzdur mesela. Sizi neşelendiriyordur, coşturuyordur mesela buradaki kişi ya da hani burada bahsettiğim konular diyelim. Ve onun sonucunda da bakın biraz işlerinize odaklanmış olabilirsiniz. Zor, zahmetli ve birçok iş ortaya çıkmış olabilir. Oraya doğru gidiyor çünkü. Ve yine bakın burada bu işlerinizin hani sebebi ve sonucu şeklinde de yine burada çıkmış. Sonucunda yine bir sabırlı bekleyiş söz konusu. Ve yine değnek kralı, burada bahsettiğimiz konuların da yine gittiği nokta yine sabırlı bekleyiş şeklinde. Yani burada sizin aslında bugünlerde, daha doğrusu yakın geçmişinizde temelde sabırlı bir bekleyiş ön plandaymış gibi gözüküyor. İki tane kartımız çevrelemiş durumda. Evet, şimdi şurada kılıç onlusuna da baktığımızda aslında yani burada sizi üzen konu, burada bahsettiğimiz konular yine sebep ve sonuç olarak çıkmış. Yani üzen bir konu var, evet, sebebi hani geçmiş konularla ilgili olabilir, eski bir arkadaşınızla ilgili olabilir vesaire ama güzel bir yere doğru gidiyor. Onu da o şekilde ifade edelim. Evet, şimdi gelelim açılımın sonundaki karta. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz bunu. Kupa Kralı çıkmış. Şimdi Kupa Kralı 40 yaş civarında ya da daha büyük erkekleri belirtiyor. Nasıl bir insandır? Duygusal, ağzı sıkı, romantik, cömert, yoğun duygulara sahip ve çevresindeki insanlardan da bu şekilde hareket etmelerini ya da bu yoğun duygulara sahip olmasını bekleyen bir kişidir. Şimdi böyle bir kişiyle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir ya da bu özellikleri yansıttığınız bir zamanınız olabilir. <coughs> Şimdi tabii ki yoğun duygulara sahip olabilirsiniz. Duygusal anlamda romantik ilişkilerinizle ilgili olarak ve buna da karşılık bekleyebilirsiniz. Ama hani sadece duygusal konuları da ifade etmiyor aslında bu yoğun duygular. Belki de uğraşmaktan hoşlandığınız bir işiniz vardır, bir hobiniz vardır. Bunu coşkuyla yaparsınız ve vaktin nasıl geçtiğini anlamazsınız mesela bu işle uğraşırken. Ve çevrenizdeki insanların da aynı coşkuyla bu işe sarılmalarını istersiniz. Böyle bir zamanınız da olur. Gayet güzel de olur yaptığınız hani çalışmalar bu şekilde gerçekleştirdiğiniz. Aynı zamanda Kupa Kralı Eğer bir şey yapacaksak sadece kendi yararımızı değil de bununla ilgili olan kişilerin de yararını dikkate alarak hareket etmemiz gerektiğini, eğer böyle yaparsak hani bunun sonuçlarının daha güzel olacağını, daha iyi olacağını söylüyor. Hani sadece kendi çıkarımızı ön planda tutarsak ya da sadece kendimizi de yok sayıp da başkalarının çıkarını ya da yararını dikkate alacak olursak hani bunun sonuçlarının iyi olmayacağını, belki de başarılı olmayacağını ya da işte sizi mutlu etmeyeceğini söyleyebiliriz ayrıca. Evet. Gelelim bilge kartların size bu haftaki mesajına son olarak. Kararsızlık yaşıyorsan ilk sezgine güven. Yalnız vakit geçirmeyi önemse. Evet. Bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.